Vallahi bu masa tamamdır. Servis masası falan koymanıza da gerek yok. Şu mangalı... Mangalı da şöyle falan koysak tamam ya. O zaman duman falan gelmez bize.
Oğlum, biz etleri içeride yapar getiririz.
Ha yok hayır, arkadaşımla biz hallederiz onu. Siz sadece böyle meze, peynir, salata falan bir şeyler ayarlasanız tamam bize.
Misafir bir kişi mi?
Bir kişi Şükrü abla. Saat yedi gibi hazır olsun.
Tamam.
Tuğrul! Tuğrul! Tuğrul koş! Mine çarşıdaymış, Hüseyingil'in kafede.
Ne oldu babaanne?
Hüseyin telefon etti. Taş taş üstünde bırakmamış.
Ha, al işte, olacağı buydu zaten.
Neden?
Olacağı buydu.
Diyor ki gelsin biri kızı zapt etsin diyor. Hadi.
Muazzez Hanım'ı bulun bana. Arabadayım, bekliyorum. Gelsin hemen.
Tamam, tamam bir dakika.
Ne olmuş Mine'ye, ne olmuş? Ha bir de soruyor musun ne olmuş diye. Çarşıdalarmış Hüseyingil'in kafesinde. Murat bunu bırakıp gitmiş. Bu da camı çerçeveyi indirmiş. Sonunda delirttiniz kızı. Artık kına yakarsın.
Mine yavrum ne olur yapma.
Sakın yanıma gelmeyin, sakın. Vallahi yıkarım bu evi başınıza. Mine, çiçeğim.
Büyük rezillik çıkarttı bu. Odasından çıkmayacak dışarıya. Doktor da çağırın hemen aklını başına getirsin bunu. Beğendin mi anne? Beğendin mi eserini?
Oğlum ben, ben mi haksız oldum şimdi?
Sen hiç haksız olur musun Candan Hanım? Sen hiç haksız olur musun? Murat var ya benden ayrıldı hem de senin yüzünden. Başım göğe yersin şimdi. Seni asla affetmeyeceğim bundan sonra.
Mine lütfen böyle konuşma. Lütfen Mine.
Abla sırası değil. Abla, abla.
Mine kızım. Lütfen. Mine. Mine kızım lütfen beni dinler misin?
Tuğrul, şu ananı zapt et. Eğer sen zapt edemezsen ben bunu kapattıracağım. Bir daha da dışarı çıkamayacak.
Şükrü abla siz girebilirsiniz içeri. Murat Efendi kızı terk etmiş. Olay bu. Annem ne yapsın?
Sen artık bu evin tek erkeğisin. Herkesi derle, toparla, hizaya sok. Bu evi nişan gecesinden önceki vaziyete getir. Getiremiyorsan da gözüme görünme. Kumar masalarında ömrünü tüketeceğine ailene bir faydan olsun. Yoksa ben seni de hizaya sokmasını bilirim.
Aferin Tuğrul. Tam da misafir çağıracak günü buldun.
Ay resmen bilgi kirliliği içindeyim.
Aa, nasıl doktor bey?
Bu gece rahat uyur. Ama yarın mutlaka bir uzmana görünmesi lazım. Geçici sakinleştiriciler çözüm olmayabilir.
E, peki görebilir miyim kendisini?
Özellikle size çok tepkili. Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii buyurun.
Ne oldu? Sakinleştin biraz.
Birazdan uyur. Kızı bu kadar çıldırtacak ne yaptınız? Sorun nedir söyleyebilir misiniz bana?
Biz bir şey yapmadık. Nişanlısından ayrıldı.
Oğlana başka seçenek bırakmadınız ki. Muazzez yanında mı?
Yanında. Gözünüzü üstünden ayırmayın. Bir an önce de psikolog görsün. İyi akşamlar.
Ben geçireyim sizi. Babaanne, beni masaya beklemeyin. Arkadaşım gelecek. Bahçede yiyeceğiz biz.
Kimse de yemek yiyecek hal kalmadı zaten.
Ya üzülme artık abla. Hem ben ortada hallolmayacak bir durum görmüyorum ki. Hani gider konuşursun Murat'la yarın. Sinirle söyledim falan filan dersin. Hayır istersen ben de konuşurum gerçekten. Sana kızıp acısını kızdan çıkarmasın.
Ne bekliyordunuz ki? Oğlana ağzınıza geleni söyleyeceksiniz. O da ya Rabbi şükür deyip kızı koluna mı takacaktı? Fatoş bana bir kaşık çorba koy, ilacımı içeceğim.
Vallahi kızının iyiliği için birazcık alttan alacaksın ablacığım. Hayır ben çok fena gördüm Mine'yi. Hayır tımarhanelik olursa daha mı iyi?
Ha, kapa çeneni Nazan. Yakında ben tımarhanelik olacağım, haberiniz yok.
Sen zaten oldun, haberin yok.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.